Merhaba arkadaşlar, ben mariozWho'dan efeardicard. Bugün size e, yine ismini bilmediğim bir şey tanıtacağım. E, bazı adventure map'lerde görmüşsünüzdür. Mesela Wither'ı öldürdükten sonra Nether Star verir. Nether Star'ı Hopper'a atın der şey olması için. İşte kapının açılması için der. Ve başka bir şey atarsınız. Olmaz. Açılmaz. Ben ışığa yaptım. Şurada ışık var. O yanacak, kapı açılmayacak. Işık nerede? Bir dakika. Ha pardon. Command block yapmışım onun yerine. LOL diyecek. Ama Nether Star atarsınız. Çalışır ve bakın. LOL der. Şimdi size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk mantığını anlatayım. Şimdi bu hopper'dan aşağıdaki hopper'a geçiyor. Ve buradan da chest'e düşüyor ama şu an düşmüyor. Sonradan düşüyor. Onu nasıl olduğunu göstereyim. Bir hopper'a redstone enerjisi verirseniz onları chest'e aktarmaz. Bir dakika, burada olması gereken az şey var. İşte redstone enerjisi olursa hopper'a aktarmaz. Hopper'da da bir şey, eşya olduğu için bu redstone neydi adı bunun? Compressor mıydı? Comparator buraya redstone enerjisi veriyor ama bunun içindeki Nether Star'lar yetmiyor. Bu kadar olduğu için sadece bir redstone'luk enerji verebiliyor. Burada beş, on, on beş, yirmi, yirmi iki tane. Değil mi? beş, on, on beş, yirmi, yirmi iki tane Nether Star var. Evet. Eğer bir tane daha gelirse, yani yirmi üç olursa, bu arada burası dolu olduğu için buraya başka bir şey attığımızda bu aşağı inemiyor. Ama eğer Nether Star atarsak stacklenebildiği için buraya bir tane daha gelecek. Ve yirmi üç olursa buradaki redstone enerjisi iki redstone'a çıkıyor ve burası, bu şekilde buraya gelebiliyor. Buraya gelince redstone repeater'a geliyor. Redstone repeater gücü sıfırlayıp daha tekrar full power yapınca buradan devam ediyor. Yine buradan resetleniyor. Ve buraya gelen redstone enerjisi buradaki redstone torch'u kapatıyor. Buradaki redstone torch kapanınca da bu şey hopper'a gelen redstone enerjisi gidiyor ve bu sayede hepsi chest'e aktarıyor. Chest'e Nether Star geldiğinde de bu comparator bu sayede direkt yanındakini et-, etkiliyor ve redstone enerjisi veriyor. Hemen göstereyim, bakın. Başka bir şey atıyoruz. Burada kalıyor. Aşağı inemiyor çünkü aşağısı dolu. Ama eğer Nether Star atarsak aşağı inebiliyor. Buna redstone enerjisi ikiye katlanıyor. Bir dakika.
Neyse yazmış. İşte. Bak. Buradaki ikiye Aa, atamadım. İkiye katlanıyor ve buradan redstone kesiyor. Bu sayede buradakiler aşağı düşüyor. Şu an işte teker teker düşüyor. Evet, bu bu adını bilmediğim adventure maplerdeki şeydi. Ben mariozWho'dan efeardicard. Ve tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim.